Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kanalda en sevdiğiniz serilerden olan kısa korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Bu arada çok yakında beklediğiniz muhteşem korku videoları gelecek. Adem Menteşe kanalıyla ortak videolar çekeceğiz. Muhteşem şeyler geliyor. Beklemede kalın. Videolara like atmayı unutmayın. Evet, ilk videomuzla başladık arkadaşlar. Yine taktım, pilot gibi oldum ya. Bu ne böyle? İlk filmimiz arkadaşlar dans eden Sırp kadınla alakalı bir kısa korku filmi. Filmleri sonuna kadar izleyin, gerçekten muhteşem filmler var aralarında. Oo, bu seferki çok gerçekçi. Bu seferki harbiden deli kadın yani. Adam korkusundan asansörden, yürüyen asansörden bile koşarak iniyor. Böyle bir korku yok arkadaşlar. Böyle bir şey işte bu Sırp kadın. Neresi burası? Metro istasyonu falan mı? Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Sen harbiden korkunç bir şeye benziyorsun ya. Adamların senden kaçması çok normal. Çünkü çok korkunç bir şeye benziyorsun. Ee kapılar da açılmıyor. Ha, açıldı. Abi bir şey diyeceğim. Birinden yardım istesene ya. Kadının gülüşe bak, çıldıracağım. Ananı. Abi geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çıkamıyor musun? Oğlum çık. Kapıdan çık dışarıya. E nereye kadar gideceksin ki? Heh. Oğlum arkada bir Osmanlı müziği mi çalıyor, ben mi yanlış duyuyorum? Bir zurna çalıyor arkada, <laughs> fark ettiniz mi? Ya kadın şu insanları rahat bırak. Nana avradım, çok kötü gülüyor. Oğlum ürkmeye başladım bak, yemin ederim. Müzik de çok korkunç. Ya şu içine binme şunun oğlum. Geliyor, önüne çıkacak, bir şey yapacak yüzde yüz. Kadın çok korkunç geliyor bu arada. Sahneyi görmek istemiyorum Allah.
Kaçabildi galiba. Kurtuldun mu? Kurtuldum kurtuldum. Dur. Sakin ol. Kurtuldum. Ananı avradım. Aa! Ananı! Abi! Aa, vallahi çok korkunç sahne. Hayır abi! Avradınız. Abla bıraksana çocuğu. Abla vallahi bırak çocuğu ya. Allah belanı vermesin. Bıçak seslerini duydunuz mu? Abi hayır ya. Oh. İlk defa Sırp kadının birini öldürdüğüne şahit oldum. Bu arada izlediğimiz filmler arasında ilk kaça girer sizce? Bence gayet güzel ve adrenalinliydi. Beğendim ama şu an izleyeceğimiz daha uzun soluklu ve daha böyle etkileyici bir film. sekiz dakika boyunca izleyeceğiz. Kesintisiz izleyin. Muhteşem bir senaryosu olabilir bu filmin. Başlıyorum o yüzden. Hazır mısınız? Evet, filmimiz başladı. Umarım şuradaki müzikten telif yemeyiz. Buranın sesini biraz kısalım editör kardeşim Yiğit'cim. Şuradaki müziğin sesini kısalım. Telif yemeyelim. Burada sesi az duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü telif yiyebiliriz yani. Her halükarda işimizi sağlama alalım biz. Müzik güzel. Ama siz duymuyor olabilirsiniz şu an. <laughs> Ya da çok ince duyuyor olabilirsiniz. Şimdi buradaki her detaya dikkat etmemiz gerekiyor olabilir. İyi bakın her yere. Mesela neden şu an ağır çekim var burada? Belki birini görmemiz gerekiyordur. Görmememiz de gerekiyor olabilir. Bilmiyorum. Müziği kapattı. Aa, şimdi başlıyor bizim senaryo. Evet, iki tane kadın yolda ilerliyor. Başlıyor. İşte her şey burada başlıyor arkadaşlar.
Excuse me. Could you give me directions into town, please?
Yeah, um, if you want to go straight up this road and then take a left.
Ne oldu lan? Kadınlarla dalga geçti gibi bir şey oldu ama niye böyle bir şey yaptı onu anlamadım. Niye öyle bir şey yaptı lan? Allah belanı ver. Ne yapıyor oğlum bu? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Düşündüğüm sahnesi özür dilerim. Burayı ben geçmek istiyorum çünkü. Siz burayı izlemeyin, ben bir bakayım bir dakika. Arkadaşlar düşündüğüm şey gerçekten gerçekmiş. Bu sahneyi size izlettiğim için kusura bakmayın. O sahneyi böyle kısacık geçeceğiz yani. Editör orayı halleder, merak etmeyin. Evet. Bu karaktersiz herif, tamam mı? Hiç acımadığım karaktersiz herif arabadan indi. Karşısında da garip bir varlık gördü. Bakalım neler olacak şimdi. Lan bir de evlisin sen yaz.
Umarım o şey seni yer. Umarım o sokakta gördüğün şey seni bitirir.
What's wrong with you?
Nothing.
Karısı mı bu da?
I thought you weren't working tonight.
I'm covering. Mary called in sick. You all right?
Yeah. I'm fine.
Fine.
Wait.
What?
Ananı avradınız. Ya şöyle bir anda ses vermeyin abi.
Help! Can you help? I'm sorry, I... Uh, My phone.
Are you okay?
Az önceki kadın değil mi lan bu?
Paul, I'm already late for work. Can you call the fire?
Aa, az önce sarkıntılık yaptığı kadınlar.
Maeve.
Don't worry. It's going to be okay. Paul's going to look after you.
Oğlum biz ne izliyoruz şu anda?
Deep breaths, okay?
Ne oldu? Götün tutuştu değil mi? <laughs> Tutuştu tutuştu.
Paul, can you call the police now?
I can't find my phone.
Don't worry, we'll get you sorted. Hi, I'm calling from fifteen MacTire Green. Um, the door, she seems to be
Evet, şu an karısı kendisini aldattığını öğrenecek diye şu an bu telaşlandı.
Can you come?
yüzde yüz başka bir ihtimal yok. Bir şey diyeceğim. Biri birinin boynunu kırdı. Yüzde bir milyon ihtimal. Yüzde bir milyon, doksan dokuz değil. Yüzde bir milyon ihtimal biri birini öldürdü orada. O sesi duydum. O boyun kırma sesini nerede duysa, nerede görsem tanırım. Nerede duysam tanırım.
Jen?
Ananı. Kadını öldürüp bir de kaçırmışlar. Vallahi ölmüş kadın. Adamın umur... Abi arkandan bir şey geçti. Neydi o? Yemin ederim arkandan bir şey geçti. Kedi miydi, köpek miydi, neydi bilmiyorum ama. Ben bu adama niye abi diyorum ki ya? Karaktersiz diyecektim ben bu adama, dur. Kadının bir suçu yoktu. Kadın öldü ya. Ayar oldum şu an. Buranın da kapısı açık. İşte şimdi ölüm fermanını imzaladım. Bir şey var.
Jen?
Jen yok, o Jen bitti. Karını öldürdüler. Senin yüzünden.
Ne oldu acaba? Kadının akıbetini merak ettim şu an. Aha. Yaratıkçım yer misin bunu? Aynen öyle. Sana güveniyorum. İlk defa birini yemeni istiyorum. Bu adamı kaçırmadan ye. Çünkü bu adam karaktersiz. Karısını aldattı ve karısının ölümüne sebep oldu. Onun avradını. Vallahi yakaladı. Helal lan sana. Öldü mü bu da? Arkadaşlar bazı yerlerde sansür olabilir bu arada. Çok kan var çünkü. Ya Yiğit'ciğim, kan olan yerlere sansür koyalım rica ediyorum. Aa, bu ablalarımız bu adamın şey yaptığı, sarkıntılık yaptığı adamlar.
Hello, ladies. I said hello.
Bu kadınlar ne iş yapar ya? Şey diyeceğim, o yaratık bu abla mıydı yoksa? Bu arada gerçekten hikayesini beğendiğim güzel filmlerden birisiydi. Yani ilk ona gider mi bilemiyorum. Çok daha iyi filmler izlediğim oldu ama yine de güzel bir filmdi. Adama hiç acımadım. Geberdi gitti. Tek üzüldüğüm kişi karısıydı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.